Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşım gözümüzün önünde yeni skuter aldı, sıfır.
Yeni skuter aldı.
Ve hani böyle altı e, boyalı falan olmaz. Öyle bir skuter değil. Kaplamalı böyle bayağı iyi.
Onu çalacağız.
Onu çaldı, çalacağız, çalacağız değil de yani kaçıracağız.
Ama geri vereceğiz.
Arka binaya götüreceğiz. Orada koşacağız ama inşallah bizi görmez.
Kanka.
Görürse direkt kaçacağız. Skuturu bir yere bırak.
Sen buraya saklan, tamam mı? Ben gidip hemen geliyorum.
Tamam.
Ben kaçırıyorum.
Arkadaşlar şimdi iyi bakın arkadaşlar. İyi izleyin. bir milyon abone olduk. Yarın bir milyonumuz gelecek. Arda geliyor mu Arda? Arda geldi arkadaşlar. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar geldi. Ananı satayım. Berat geliyor mu? Arda gel.
Lan kaç beni tutacak.
Hani? <laughs> Arda. Arkadaşlar. Sen al. Sen şunu al. Sen şunu al.
Ver ver ver.
Arkadaşlar, arkadaşlar kaçtık, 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 kaçtık. Oğlum babası, babası biliyor. Babasının haberi var şaka yapacağımızdan.
Kovaladı.
Ama Berat acayip komik bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar bu arada Berat, Berat çok mal.
Biz buradaki videoyu kesiyoruz. Beyinsiz ve gerizekalı.
Aynen.
Sapık o çocuk.
Arkadaşlar şimdi, evet sapık bu arada. Arkadaşlar şimdi lütfen ama lütfen bu videoyu çekmek için babasına yalvardık.
Abone olun. Bak bu böyle skuter skuter göster kanka.
Scooter böyle ya.
Alt kaplamalı.
Bu halde ya. Kaplamalı böyle kan abi.
Parlıyor da geceleri.
Parlıyor da geceleri. Arkadaşlar bak bu videoyu yapmak için babasına yalvardık. Dedik abi lütfen çekelim. O da dedi tamam dedi. Lütfen beğenin bak. Çok uğraştık yani bu videolar için.
Ve abone de olun.
Ve abone de olmayı unutmayın. Like de atın.
Bir, bir hesap daha var, ona da abone olun.
Arkadaşlar evet Eymen Ayaz Öztürk, ona da abone olun. Tamam abi. Eymen Ayaz Öztürk, ona da abone olun. Arkadaşlar kendinize tamam.
Tamam abi, ben bunu gidiyorum çocuğu babasına veriyorum, saklıyorum.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Çocuk gelince.